Arkadaşlar selam. İstanbul, e, İstanbulspor maçı diyorum artık. Hep sürekli yeniyoruz yeniyoruz, kafam karıştı. Bu hafta da Sivas'ı yendik. Mükemmel yendik. Sivas'ın kaleye şutu bile yok. Muslera yere yatmadı. Bu sene gol yemediğimiz sanıyorum on altıncı maç. Artık şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın demiyorum. Şampiyonluk geldi, meşaleleri yakın. Yanımda da gördüğünüz gibi fanatik bir Galatasaraylı, benim on yıllık dostum, yeğenim Mehmet Emir var. O da iyi bir Galatasaraylıdır. Emoş, nasıldı maç?
Çok güzeldi. Yendik Icardi'nin golleriyle.
Maçın starı.
Icardi.
Ligin starı.
Icardi.
Tüm sezonun starı.
Icardi.
Allah Allah, ne Icardi'ymiş bu ya, emin misin? Sen Muslera'yı da severdin he.
Ama Muslera artık çok yaşlandı.
Biraz bağırarak konuşalım.
Muslera çok yaşlandı artık.
Peki bir şey söyleyeceğim. Maçta var, şu an üçlü çekiyorlar, bir yandan da izliyorsun. Icardi'den sonra en iyi oyuncu kimdi?
Torreira.
Ciddi misin? İnanılmaz koşuyor değil mi? Peki Fenerbahçe önümüzdeki hafta puan kaybederse neler oluyor?
Şampiyon oluyoruz.
Bu kaçıncı şampiyonluk ya? Vallahi ben bıktım ha, sen? Ha? yirmi üçüncü şampiyonluk. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Sen inşallah Galatasaray'ın otuz beşinci kırkıncı şampiyonluklarını görürsün ha.
Görürüm.
Bu takım maşallah habire şampiyon oluyor. Öyle değil mi?
Hı hı.
Yani bence öyle. Peki bir şey söyleyeceğim sana. O Icardi de çocuklarıyla üçlü çekiyor. Icardi'nin kaçıncı golü oldu bu sene?
on dokuz.
on dokuz mu? Vay, kaç golle bitirir ligi?
yirmi iki falan.
yirmi iki. Fener'e de üç tane çakıyor mu? Of, tadından yenmez değil mi?
Zor.
Ha?
Zor.
Ben, yo, bence çok da zor değil. Bence çok da zor değil. Bu Galatasaray'ın gol yemeden bitirdiği on altıncı maçmış Emoş. Mükemmel değil mi? on altı maçtır gol yememesi çok iyi. Bence çok iyi yani. Onun dışında da bugün defansa hiç iş düşmedi.
Evet.
Değil mi? Nelson'a, Abdülkerim'e, e, Muslera zaten yere yatmadı. Doğru mudur? Sacha Boey golde mükemmel orta yaptı.
Evet.
Sacha Boey'u da bence alırlar. Ne diyorsun?
O Icardi'nin o çaprazdan kafası çok zordu.
Hı. Çok zor gol attı değil mi? Sacha Boey transfer olur mu Avrupa'dan bir takıma?
Olabilir.
Çok iyi oynuyor değil mi? Sacha Boey'un bugünkü asisti de mükemmeldi. Maç boyunca da iyi oynadı. Zaten rakipler pek aslında Sacha Boey'u zorlayamadı. Sivas gerçekten leş bir takımmış. İnanılmaz kötü oynadılar yani hiçbir şey oynamadılar. Birçok da cezalı oyuncusu vesairesi falan derken Sivas oyundan iyice maç içerisinde de düştü. Galatasaray'da e, şimdi kötü bir şey de konuşmak istemiyorum. Mertens oyundan iki kez atılmak için elinden geleni yaptı. Allah'tan hakem atmadı. E, çok da kötü oynadı. Zaten haftalardır kötü oynuyor. Okan Buruk da bunu gene çok geç gördü. yetmiş dakika kendisine tahammül etti değil mi?
Hı hı.
Doğru mudur? Sen de zaten maçı izlerken sen de söylüyordun. Oliveira da biraz oyundan düşmüştü. Oliveira'yı gördü. Oliveira'yı oyundan çıkarttı. En azından o bir iyi bir şey yani. Okan'da gelişmeler var diyebilir miyiz?
Evet arkadaşlar, bu arada Kerem'in Icardi'ye yaptığı bu onuncu asist falan oldu herhalde. Bugün ilk golleri gene Kerem Icardi aldı at dedi. Icardi de mükemmel bıraktı ayak içini. Çok güzel gol oldu. Tam golcü golü oldu. Onu söyleyebilirim. Ligin gerçekten açık ara en klas golcüsü. Bu on dokuzuncu sanıyorum lig golü. Ama tabii dokuz hafta falan geç başladı lige. Yani ilk dokuz on hafta değil mi Emir? İlk dokuz on hafta yoktu Mauro Icardi. Ee, şimdi şu ilk attığı ikinci golü izlemeyenler için sö- özellikle söylüyorum, izleyin. İnanılmaz kafa golü attı. Mükemmel yere vurdu topu. Mükemmel gol attı. Mauro Icardi. Kaleci hiç beklemiyordu. Böyle pas verecek falan sandı. Sıfıra yakın bir yerden. Mükemmel bıraktı kafayı. Ayakla bırakır gibi bıraktı valla. on dokuzuncu golü oldu Galatasaray'ın dünya starının. Ama bu adam bu performansla bizde durmaz. Beni korkutan o. Bunu alırlar gene. En kötü bir Milan'a falan gider bu herif. Maalesef öyle görünüyor. Ama bakalım ne olacak. Bir yandan da izliyorum maçın tekrar görüntülerini, özetlerini vesairesini. Şimdi önümüzdeki maçlara bakacağız. Eğer ben yanlış hesaplamadıysam Ankara Gücü'nde kazanırsak şampiyonuz. Değil mi? Haftaya Ankara Gücü'nü tabii düşünüyorum yenersek. İki maç kalıyor. Zaten bir tanesinde üç puan garanti. Fenerbahçe'ye yenilsek bile zaten puan farkı gene iki. Son maçta üç puan alacağız. Gene üç puan o farkı gene koruyacağız. Ve her türlü şampiyonuz. Şimdi tam kafamda hesaplayamadım heyecandan, mutluluktan. Ama ee, kazanırsak yirmi üçüncü şampiyonluk geldi Ankara'da. Ankara Gücü'ne karşı. Umarım da Ankara Gücü bu oynayacağı maçlarla ligde kalmayı falan garantilemiştir de başımız ağrımaz. Bize de böyle gereksiz böyle asılmasınlar. Ee, İstanbul'daki maçı yanlış hatırlamıyorsam iki bir kazanmıştık. Emre Kılınç son dakikada bir kafayı boş kaleye avuta vurmuştu falan o maç. Ee, o şekilde ve zar zor kazanmıştık ama daha o zaman takım yeni yeni oturuyordu. O üst üste on dört maçlık galibiyet serisinin daha herhalde başladığı haftalar falandı yani gibi hatırlıyorum. Zar zor her maçı iki bir kazanıyorduk. Bu arada e, Karagümrük üç üç, Beşiktaş üç birden sonra üst üste üç zorlu maçı, ligdeki üç heyecanlı maçı kazandık diyebilirim. Zor geçebileceğini düşünüyorduk. İstanbul Başakşehir, İstanbulspor, bugün Sivasspor üç maç dokuz puan. Güzel oldu. Bu maçlardan da e, İstanbulspor'dan gol yemedik. Yanlış hatırlamıyorsam. E, Sivas'tan yemedik. Galiba Başakşehir maçında mı yemiştik bir tane. Başakşehir kaç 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 bitmişti Emir?
bir sıfır yendik. Ondan önce de yedi sıfır yendik.
bir sıfır mı yendik Başakşehir'e bu maçı? O zaman bir sıfır. E, o zaman üç maçtır gol yemiyor muyuz?
Evet.
Ha? İnanılmaz değil mi? Seriye bağladık gene. İstanbulspor maçı kaç kaçtı ya?
İstanbul iki sıfır. Icardi iki tane atmıştı.
<laughs> Öyle mi? İstanbulspor maçı da iki sıfırmış. Emir şimdi öyle diyor. Ben tam hatırlayamadım. Ee, bugün de iki sıfır güzel oldu. Gol yemiyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, Muslera hiç yere yatmıyor. <laughs> Yani kalemize hiç gelmiyorlar. Rakipler gelemiyorlar. Bu çok iyi tabii. Bakalım. Şimdi inşallah bir mani olmazsa bence şampiyonuz.
Ee, burada yapılması gereken özellikle Icardi'nin takımda kalmasıyla ilgili çok çok ciddi bir çalışma <laughs> yapılması lazım. Çünkü büyük fark yaratıyor gerçekten rakiplerle Icardi. İnşallah ligde kalır. Galatasaray'a da çok faydalı olur. Çok net söylüyorum. Ligin üç dört level üstünde. Yani net Şampiyonlar Ligi seviyesi. Mauro Icardi ee, çok speküle edilmişti gelişi. Başarılı olur, olamaz, oynar, oynayamaz vesaire. Mükemmel oynadı diyebiliriz. Ee, videonun sonunda arkadaşlar gene her zamanki gibi like atmanızı isteyeceğim. Yorum atmanızı isteyeceğim. Sen de bir şey söylüyor musun Emir Galatasaraylılara? Yok mu bir şey? Bir like falan atmasınlar mı?
Atsınlar.
Ha?
Abone olsunlar.
Abone olsunlar diyor. Bak evet, bir de yorum mu?
Hı hı.
Tamam. Bir de yorumlarınızı zaten bekliyorum. Karşılıklı konuşuyoruz. Sonra daha sonra canlı yayınlar yapacağız. Canlı yayınlarda da zaten uzun uzun konuşuyor olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.